Gönül bahçesinde bir çiçek açtı, kokusu muhabbet saldı gidiyor. Gönül bahçesinde bir çiçek açtı, kokusu muhabbet saldı gidiyor. Şeyhim Abdülbaki beni bir yaktı, alevler içinde yandı gidiyor, yandı gidiyor. Şeyhim Abdülbaki beni bir yaktı, alevler içinde yandı gidiyor, yandı gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor. Sevince geçici sevgi silindi, hayatım şeyhim ile bitişti. Sevince geçici sevgi silindi, hayatım şeyhim ile bitişti. Asilik hırçınlık birden yatıştı, İçimde bir coşku aldı gidiyor, aldı gidiyor. Asilik hırçınlık birden yatıştı, İçimde bir coşku aldı gidiyor, aldı gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor.
Yanarken nurunda gözüm kamaştı, kalbim öylesine başka tat aldı. Yanarken nurunda gözüm kamaştı, kalbim öylesine başka tat aldı. Uyuyan gözlerim bir şimşek çaktı, nuru dört yanımı sardı gidiyor, sardı gidiyor. Uyuyan gözlerime bir şimşek çaktı, nuru dört yanımı sardı gidiyor, sardı gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor. Sevdalandı gönül hakkın dostuna, almış nurdan tacı taktı başına. Sevdalandı gönül hakkın dostuna, almış nurdan tacı taktı başına. İbretler sırlar doldurdu haline, aşkın ateşine koydu gidiyor, koydu gidiyor. İbretler sırlarla doldu haline, aşkın ateşine koydu gidiyor, koydu gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor. Son nefeste sofisinde imdadın, kefil için yetişiyor o anın. İmanı çalmaya gelen şeytanın, şeytana tekmesin vurdu gidiyor, vurdu gidiyor.